Piramitlerin yapımındaki gizemler, halen cevaplanamayan sorular. Mısır çöllerinin ortasında yükselen piramitler, binlerce yıldır insanlığın aklını kurcalamaya devam ediyor. Güneşin altında sessizce duran bu dev yapılar sadece birer mezar değil, aynı zamanda tarihin en büyük mühendislik sorularından biri. Aradan geçen onca zamana rağmen piramitlerin nasıl inşa edildiği hala tam olarak açıklanabilmiş değil. En çok bilinen piramit olan Keops piramidi, milyonlarca taş bloktan oluşur. Bu taşların her biri birkaç otomobil ağırlığındadır. Bazıları ise neredeyse küçük bir ev kadar ağırdır. Bugün bile modern vinçler olmadan bu taşları kaldırmak son derece zorken, antik çağ insanları bunu nasıl başardı? İşte asıl gizem tam da burada başlıyor. Resmi tarih anlatımına göre bu taşlar bakır aletlerle kesildi, ahşap kızaklarla taşındı ve insan gücüyle yerleştirildi. Ancak bu açıklama birçok soruyu cevapsız bırakıyor. Çünkü bu kadar büyük taşların, bu kadar kısa sürede, bu kadar kusursuz bir düzenle üst üste konması, basit bir işçilikle açıklanamayacak kadar karmaşık görünüyor. Bir diğer dikkat çekici konu, piramitlerin yönlendirilmesidir. Keops piramidi, neredeyse kusursuz bir şekilde kuzey ve güney doğrultusuna hizalanmıştır. Üstelik bu işlem, pusula gibi modern araçlar olmadan yapılmıştır. Antik Mısırlıların yıldızları referans aldığı düşünülüyor. Ancak gökyüzüne bakarak bu kadar hassas bir ölçümün nasıl yapıldığı hala net değildir. Piramitlerin iç yapısı da en az dış görünüşleri kadar gizemlidir. Dar geçitler, yükselen koridorlar ve ani yön değişiklikleri bilinçli bir planın varlığını gösterir. Yapılan modern taramalarda piramidin içinde daha önce bilinmeyen büyük boşluklar tespit edilmiştir. Bu alanların ne amaçla kullanıldığı ise hala bilinmiyor. Bir mezar mı, bir saklama alanı mı, yoksa yapının dengesi için mi tasarlandı? Kesin bir cevap yok. Uzun yıllar boyunca piramitlerin köleler tarafından inşa edildiği anlatıldı. Ancak son arkeolojik bulgular bu düşüncenin büyük ölçüde yanlış olduğunu ortaya koyuyor. Piramitleri inşa edenlerin eğitimli işçiler ve ustalar olduğu anlaşılıyor. Yine de on binlerce insanın aynı anda çalışması, beslenmesi ve barınması gibi detayların nasıl bu kadar düzenli yürütüldüğü hala açıklanabilmiş değil. Taşların kaynağı da ayrı bir soru işareti. Bazı granit bloklar, piramitlerin bulunduğu bölgeden yüzlerce kilometre uzaktan getirilmiştir. Nil Nehri'nin bu taşımacılıkta kullanıldığı düşünülüyor. Ancak bu ağırlıktaki taşların nehirden çıkarılması, karaya alınması ve metrelerce yükseğe taşınması günümüzde bile ciddi bir mühendislik problemi olarak görülür. Piramitlerin dayanıklılığı ise belki de en etkileyici yönlerinden biridir. Binlerce yıl boyunca depremler, kum fırtınaları ve aşırı sıcaklara maruz kalmalarına rağmen ayakta kalmayı başarmışlardır. Taş bloklar öylesine hassas yerleştirilmiştir ki aralarına neredeyse bir bıçak ucu bile giremez. Bu düzeyde bir işçiliğin o dönemin bilinen teknolojisiyle nasıl sağlandığı hala net değildir. Bazı araştırmacılar piramitlerin sadece mezar olmadığını savunur.
Astronomik gözlem, takvim hesaplama ya da sembolik güç gösterisi gibi farklı amaçlarla inşa edilmiş olabilecekleri öne sürülür. Ancak bu teorilerin bir kısmı somut kanıtlardan çok yorumlara dayanır. Bilinen tek şey, piramitlerin amacının bile tam olarak çözülememiş olmasıdır. Tüm bu bilinmezlikler bir araya geldiğinde, piramitler sıradan yapılar olmaktan çıkar. Onlar, antik dünyanın bilgi seviyesini ve hala çözülememiş sırlarını temsil eder. Bilim ilerledikçe bazı cevaplar ortaya çıkıyor. Ancak her yeni keşif yeni soruları da beraberinde getiriyor. Belki de piramitlerin asıl gizemi budur. İnsanlık, binlerce yıl önce inşa edilen bu yapıları bugün bile tam olarak anlayamıyor. Ve piramitler çölün ortasında sessizce durarak bu gerçeği hatırlatmaya devam ediyor.